Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dijital resim yapacağız. Peki nasıl mı yapacağız?
Akıllı telefonlarınıza Draw yazınca indirebileceğiniz programlar sayesinde.
Ben ana renkler ve ara renkleri kullanarak şöyle sevimli bir çiçek çizdim.
Ana renkler kırmızı, sarı ve mavi.
Hadi başlayalım.
Ara renkler turuncu, mor ve yeşil.
Eğer evinizde araç gereçleriniz varsa, boya kalemleriniz, sulu boyalarınız varsa onları kullanarak ve karşılaştırıp bana bu şekilde resimler yollayabilirsiniz. Okuldan uzak kaldık ama teknolojiyi kullanarak güzel resimler çizebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.